Kutu mutu ayarlayabilir miyiz buna sence? Ya buna kutu bulalım. Ses. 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 Arkadaşlar şu anda kediyi veterinere götürmek için...
Kim ya?
Ne? Arkadaşlar şu anda kediyi veterinere götürmek için kutuya koyduk. Şöyle göstereyim. Kediyi almak isteyen de isimsiz kahraman. Adı Orberk, isimsiz falan değil. <laughs> Bunları koymayacağım tabii. Yoksa koyar mıyım?
Koy.
Koyarım. Siz siz olun, yolda gördüğünüz yavru kedileri kaçırın. Kaçırmayın. Kötü. Şu anda an- Orberk'in annesini ikna etme çabaları sürüyor. Geniş açıda çekip kediyi küçük gösterdiğini iddia ediyor. Halbuki kedi zaten küçük.
Efendim? Değil.
Evet, şu anda annesiyle konuşuyor.
Hı. Anne bilmiyorum ya. Bir...
Gayet ikna edici. Anne bilmiyorum ya. <laughs> Yürüyor yürüyor.
Normal yürüyor işte.
Normal yürüyor.
Hayır hayır şey aksı, aksıyor yani, aksayarak yürüyor. Bir şey olmadı. Al.
<laughs>
Tamam anne. Bay bay.
Ne dedi?
İkna ettik.
Ne?
Duracakmış biraz. Biraz.
Biraz mı?
Biraz.
Kediyi almak isteyen Bursa'dan taliplerini <laughs> taliplerini bekliyor kedi.
Evet.
Bursa'dan.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Tekrar biz geldik. Bunu şehre üstünün orada bulduk da ayağı sakat. Arkadaş alıp beslemeyi düşünüyor.
Tamam. Gel bakalım.
Birazcık kızıyor böyle dokununca.
Hangi ayak?
İki, arka iki ayağı sekiyor. İki ayağı da yani.
Cihazı bir açalım. Evet. Enfeksiyon var. Ama belli, arka ayaklara bakacağım şimdi. Biraz bağışıklık güçlendirici falan alırsan daha iyi olur. Hoppa. Şöyle tut bakalım.
Çok güzel duruyor.
Demir.
Demir.
Şimdi gel bakalım. Buradan sen tutuyorsun karşı taraftan. Sırtı yere basabilir. Sahipleneceksin değil mi? Şöyle kokusunu ben de geliyorum. Sanırım eklemlerde biraz ağrı olduğu için olabilir. Hastalıktan kaynaklı olabilir. Tamam. Biraz güzel bakıyorsun. Sonra yavaş yavaş getirirsin. Tamam mı?
Hı hı.
Aşılarını falan da yaparız o zaman. Geçmiş olsun bakalım. Herhangi bir sıkıntı yok kemiklerde.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi size mi gidiyoruz?
Aynen.
Şimdi biz süper zeki olduğumuz için kediye yeme almadık, yemek almadık. Yem diyorum bak. Kuşa yem yem diye diye. Şimdi kediye yemek almadık. Buradan sonra da artık kaydı bitirir eve dönerim. Siz ben kaydı bitirmeden na şuradan bak iniyorsunuz. Bir tane öyle şöyle bir buton var, böyle beğenmeye yarıyor. Onu basıyorsunuz. Ondan sonra bir de abone oluyorsunuz. Hiç böyle konuşmamıştım <laughs> videolarda normalde. Neyse arkadaşlar, biz yemek alıp gelelim. Bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Şunu yapmasam olmaz.